8. İşaret. Su hususunda tezahür eden bir kısım mucizatı beyan eder. Mukaddime. Malumdur ki cemaatler içinde vuku bulan hadiseler ahadi bir surette nakledilse, tekzip edilmediği vakit doğruluğunu gösterir. Çünkü insanın fıtratında yalana yalandır demeye cibilli bir meyil vardır. Hususan her kavimden ziyade yalana karşı sükût etmez sahabeler olsa, hususan hadiseler Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a taalluk etse ve bilhassa nakleden meşayir-i sahabeden olsa, elbette o haber vahid sahibi, o hadiseyi gören cemaati temsil eder hükmünde rivayet eder. Halbuki şimdi bahsedeceğimiz mucizat-ı maiyeyi her bir misali çok tariklerle, çok sahabelerin ellerinden, binler tabiinin muhakkikleri el atıp almışlar. Sağlam olarak ikinci asır müçtehitlerinin ellerine vermişler. Onlar da kemali ciddiyetle ve hürmetle el atıp, kabul edip arkalarındaki asrın muhakkiklerinin ellerine vermişler. Her tabaka binler kuvvetli ellerden geçip gele gele ta asrımıza gelmiş. Hem asr-ı saadette yazılan kütüb-i ehadisiye sağlam olarak devredilip ta Buhari ve Müslim gibi ilm-i hadisin dahi imamlarının eline geçmiş. Onlar da kemal-i tahkik ile meratibini tefrik ederek, sıhhati şüphesiz olanları cem ederek bize ders vermişler, takdim etmişler. Cezahumullahu hayran kesira. İşte Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek parmaklarından suyun akması ve pek çok adama içirmesi mütevatirdir. Öyle bir cemaat nakletmiş ki, yalana ittifakları muhaldir. Şu mucize gayet katidir. Hem 3 defa 3 mecma-i azimde tekerrür etmiş. Başta Buhari, Müslim, İmam Malik, İmam Şuayb, İmam Katade gibi pek çok ehli sahih bir cemaat, sahabelerden, başta Hadim-i Nebevi Hazreti Enes, Hazreti Cabir, Hazreti İbn Mesud gibi meşahir-i sahabenin bir cemaatinden, parmaklarından suyun kesretle akması ve orduya içirmesi nakl-i sahih katiyle beyan edilmiştir. Bu nevi mucize-i maiyeden pek çok misallerinden 9 misali beyan edeceğiz. Birinci misal. Başta Buhari, Müslim, Kütüb-i Sahih'a Hazreti Enes'ten nakl-i sahih ile haber veriyorlar ki, Hazreti Enes diyor, Zevra nam mahalde 300 kişi kadar Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ile beraberdik. İkindi namazı için abdest almayı emretti. Su bulunmadı. Yalnız bir parça su emretti, getirdik. Mübarek ellerini içine batırdı. Gördüm ki parmaklarından çeşme gibi su akıyor. Sonra bütün mahiyetindeki 300 adam geldiler, umumu abdest alıp içtiler. İşte şu misali Hazreti Enes 300 kişiyi temsil ederek haber veriyor. Mümkün müdür ki o 300 kişi şu habere manen iştirak etmesinler? Hem iştirak etmedikleri halde tekzip etmesinler?
İkinci misal. Başta Buhari, Müslim, Kütüb-i Sahih'a haber veriyorlar ki, Hazreti Cabir İbni Abdullah ile Ensari beyan ediyor. Biz 1500 kişi Gazve-i Hudeybiye'de susadık. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kırba denilen deriden bir kap sudan abdest aldı. Sonra elini içine soktu. Gördüm ki parmaklarından çeşme gibi su akıyor. 1500 kişi içip kaplarını o kırbadan doldurdular. Salim İbni Ebilcad Cabir'den sormuş, kaç kişiydiniz? Cabir demiş ki, 100.000 kişi de olsaydı yine kafi gelirdi. Fakat biz 1500 yani 1500 idik. İşte şu mucize-i bahirenin ravileri manen 1500 kadardırlar. Çünkü fıtrat-ı beşeriyede yalana yalan demek bir meyil arzusu vardır. Sahabeler ise sıdk ve doğruluk için can ve mal ve peder ve validelerini ve kavim ve kabilelerini feda edip sıdk ve hak için fedai oldukları halde hem benden bilerek yalan bir şey haber veren cehennem ateşinden yerini hazırlasın mealindeki hadis-i şerifin tehdidine karşı yalana mukabil sükût etmeleri mümkün değildir. Madem sükût ettiler, o haberi kabul ettiler. Manen iştirak edip tasdik ediyorlar demektir. Üçüncü misal. Gazve-i Buvat'ta yine Buhari, Müslim başta Kütüb-i Sahih'a beyan ediyorlar ki, Hazreti Cabir dedi ki, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ferman etti. Nadi bil vudu. Abdest almak için nida et dediler. Su yok denildi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam dedi, bir parça su bulunuz. Gayet az su getirdik. Sonra o az su üstüne elini kapadı, bir şeyler okudu. Bilmedim neydi. Sonra ferman etti. Ridna bi cefnetir rakbi. Yani kafilenin büyük teştini, tekne getir. Bana getirildi, ben de Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın önüne koydum. O da elini içine koydu, parmaklarını açtı. Ben de o az suyu mübarek eli üzerine döküyordum. Gördüm ki mübarek parmaklarından kesretle su aktı. Sonra teşt doldu. Suya muhtaç olanları çağırdım, bütün geldiler, o sudan abdest alıp içtiler. Ben dedim, daha kimse kalmadı. Elini kaldırdı, o cefne, yani tekne, lebalep dolu kaldı. İşte şu mucize-i Bahire-i Ahmediye aleyhissalatü vesselam manen mütevatirdir. Çünkü Hazreti Cabir o işte başta olduğu için birinci söz onun hakkıdır. O umumun namına ilan ediyor. Çünkü o vakit hizmet eden o zat idi. İlan başta onun hakkıdır. İbn Mesud da aynen rivayetinde diyor ki, ben gördüm ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın parmaklarından çeşme gibi su akıyor. Acaba meşahir-i Sıddıkîn-i sahabeden olan Enes, Cabir, İbn Mesud gibi bir cemaat dese ben gördüm, görmemesi mümkün müdür? Şimdi şu üç misali birleştir, ne kadar kuvvetli bir mucize-i bahire olduğunu gör. Ve şu üç tarik birleşse, hakiki tevatür hükmünde parmaklarından su akmasını kati ispat eder.
Hazreti Musa Aleyhisselam'ın taştan 12 yerde çeşme gibi su akıtması, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın 10 parmağından 10 musluk suyun akmasının derecesine çıkamaz. Çünkü taştan su akması mümkündür. Adiyat içinde naziri bulunur. Fakat et ve kemikten Ab-ı Kevser gibi suyun kesretle akmasının naziri adiyat içinde yoktur. Dördüncü misal. Başta İmam Malik, Muvatta kitabı muteberinde Muaz İbni Cebel gibi meşahir-i sahabeden haber veriyor ki, Hazreti Muaz İbni Cebel dedi ki, Gazve-i Tebük'te bir çeşmeye rast geldik. Sicim kalınlığında güç ile akıyordu. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam emretti ki, bir parça o suyu toplayınız. Avuçlarında bir parça topladılar. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam onunla elini yüzünü yıkadı, suyu çeşmeye koyduk. Birden çeşmenin menfezi açılıp kesretle aktı. Bütün orduya kafi geldi. Hatta bir ravi olan İmam İbni İshak der ki, gök gürültüsü gibi toprak altında o çeşmenin suyu gürültü yaparak öyle aktı. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Muaz'a ferman etti ki, Yuşiku ya Muaz, in dalet bike hayatun entera ma hahuna kat muliye cinana. Yani bu eser mucize olan mübarek su devam edip buraları bağa çevirecek. Ömrün varsa göreceksin. Ve öyle olmuştur. Beşinci misal. Başta Buhari, Hazreti Bera'dan ve Müslim, Hazreti Seleme Tebne Ekva'dan ve sair kütüb-ü sayya başka ravilerden müttefikan haber veriyorlar ki, Gazve-i Hudeybiye'de bir kuyuya rast geldik. Biz 1400 kişiydik. O kuyunun suyu 50 kişiye ancak idare ederdi. Biz suyu çektik, içinde bir şey bırakmadık. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam geldi, kuyunun başına oturdu, bir kova su istedi. Getirdik. Kovanın içine mübarek ağzının suyunu bıraktı ve dua etti. Sonra o kovayı kuyuya döktü. Birden kuyu coştu ve kaynadı, ağzına kadar doldu. Bütün ordu kendileri ve hayvanatı doyuncaya kadar içtiler. Kaplarını da doldurdular. Altıncı misal. Yine Müslim ve İbn Cerir Taberi gibi hadisin dahi imamları başta olarak Kütüb-ü Sahih'a nakl-i sahih ile meşhur Ebi Katade'den haber veriyorlar ki, Ebi Katade diyor, Mute Gazve-i meşhuresinde reislerin şehadetleri üzerine imdada gidiyorduk. Bende bir kırba vardı. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bana ferman etti. İhfaz aleyye midâtek, feseyekûnu leha nebe'un azîm. Yani kırbanı sakla, onun büyük işi var. Sonra susuzluk başladı, 72 kişiydik. Taberi'nin nakline göre 300 idik. Susuz kaldık. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam dedi, kırbanı getir. Ben getirdim. O da aldı, ağzını ağzına getirdi. İçine nefes etti, etmedi bilmem. Sonra 72 kişi geldiler, içtiler, kaplarını doldurdular. Sonra ben aldım, verdiğim gibi kalmıştı. İşte şu mucize-i Bahire-i Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam gör. Allahümme salli ve sellem aleyhi ve ale alihi bi adedi kataratil ma de.
Yedinci misal. Başta Buhari ve Müslim olarak Kütüb-i Sahih'a Hazreti İmran İbni Husayn'dan haber veriyorlar ki, İmran der, bir seferde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ile beraber susuz kaldık. Bana ve Ali'ye ferman etti ki, filan mevkide bir kadın iki kırba suyu hayvana yükletmiş gidiyor. Alıp buraya getiriniz. Ben ve Ali beraber gittik. Aynı yerde kadını su yüküyle bulduk, getirdik. Sonra emretti. Bir kaba bir parça su boşaltınız. Boşalttık, bereketle dua etti. Sonra yine suyu o hayvandaki kırbaya koyduk. Ferman etti ki, herkes gelsin kabını doldursun. Bütün kafile geldi, kaplarını doldurdular, içtiler. Sonra ferman etti. Kadına bir şeyler toplayınız. Kadının eteğini doldurdular. İmran diyor ki, ben tahayyül ediyordum ki gittikçe iki kırba doluyor, daha ziyadeleşiyor. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam o kadına ferman etti ki, İzhebi fe inna lem ne'huz min mâiki şey'e velakinnallaha sekâna. Yani senin suyundan almadık. Belki Cenab-ı Hak bize hazinesinden su içirdi. 8. misal. Başta meşhur İbn Huzeyme sahihinde raviler Hazreti Ömer'den naklediyorlar ki, Gazve-i Tebük'te susuz kaldık. Hatta bazılar devesini keser, susuzluktan içini sıkar içerdi. Ebu Bekir Sıddık, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a dua etmek için rica etti. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam elini kaldırdı, daha elini indirmeden bulut toplandı. Yağmur öyle geldi ki kaplarımızı doldurduk. Sonra su çekildi, ordumuza mahsus olarak hududumuzu tecavüz etmedi. Demek tesadüf içine karışmamış. Sırf bir mucize-i Ahmediye'dir aleyhissalatü vesselam. 9. misal. Meşhur Abdullah İbni Amr İbni Las'ın hafidi ve dört imamın ona itimat edip ve ondan tahrici hadis ettikleri Amr İbni Şuayb'dan nakli sahih ile haber veriyorlar ki, demiş. Nübüvvetten evvel Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam, amcası Ebu Talib ile deveye binip Arafa civarında Zilmecaz nam mevkiye geldikleri vakit Ebu Talip demiş, ben susadım. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam inmiş, yere ayağını vurmuş, su çıkmış, Ebu Talip içmiştir. Muhakkikinden birisi demiş ki, şu hadise nübüvvetten evvel olduğundan İrhasat kabilinden olmakla beraber, 1000 sene sonra aynı yerde Arafat çeşmesi çıkması, o hadiseye binaen bir keramet-i Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam sayılabilir. İşte şu 9 misaller gibi 90 misali olmasa da belki 90 surette rivayetler mucizat-ı maiyeyi haber vermişler. Baştaki 7 misal manevi tevatür gibi kati ve kuvvetlidirler. Ahirdeki 2 misal, çendan o derece tarikleri kuvvetli ve müteaddit değil, ravileri çok değiller. Fakat 8. misalde Hazreti Ömer'den rivayet olunan mucize-i sahabiyeyi teyit ve takviye eden ikinci bir mucize-i sahabiye.
Başta İmam Beyhaki ve Hakim olarak Kütüb-ü Sahiha Hazreti Ömer'den haber veriyorlar ki, Hazreti Ömer, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan yağmur duasını niyaz etti. Çünkü ordu suya muhtaçtı. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam elini kaldırdı, birden bulut toplandı. Yağmur geldi. Ordunun ihtiyacı kadar su verdi, gitti. Adeta yalnız orduya su vermek için memur idi. Geldi, ihtiyaca göre verdi, gitti. Şu hadise nasıl ki 8. misali teyit ve kati ispat eder, öyle de şu hadisede meşhur allamelerden ve tasihte çok müşkül pesent, hatta çok sahihlere mevzu deyip kabul etmeyen İbn Cevzi gibi bir muhakkik der ki, şu hadise Gazve-i Meşhure-i Bedir'de vuku bulmuş. Ve yunezzulu aleykum mines-semâi mâ'en liyudahhirakum bih ayeti kerimesi o hadiseyi beyan edip ifade eder. Madem ayet o hadiseyi gösterir, katiyetinde şüphe kalmaz. Hem dua-i nebevi ile birden ve süratle ve daha elini indirmeden yağmurun gelmesi çok tekerrür etmiş. Tek başıyla bir mucize-i mütevatiredir. Bazı defa camide minber üstünde elini kaldırmış, daha indirmeden yağmış. Tevatür ile nakledilmiş.